Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik nereye? 91. adıma ve artık optiğin güzel kısımlarını işlemeye başlayacağız seninle. Bu adımda ışın yansıması ve yansıma kanunlarını inceleyeceğiz. İşler güzelleşecek. Dediğim gibi buralar aslında çok zor değil. Gerçekten zor olmayacak. Çok rahat bir şekilde halledeceğiz. Bundan sonra her adımda zaten bir şeyler öğreneceğiz ve öğrendiklerimiz hep ne olacak biliyor musun? Böyle birike birike ilerleyecek ve güzel bir olay ortaya çıkacak. Optik zor bir konu değil. Soruları bazen çok zor olabiliyor. Ben bile için içinden çıkamadığım soru tipleri geliyor ama ösym anlamında seni çok fazla zorlayacak bir soru gelmeyecek. Zaten muhtemelen bir tane soru soracak. Onda gerçekten temel ve bilenin yapacağı şekilde soracak. O yüzden buralara güzel hakim olursak zaten söyleyeyim senin sırtın yere gelmeyecek. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Gel bakalım sol sütunda neymiş ne değilmiş anlamaya başlayalım seninle. Şimdi diyor ki ışık da saydam olmayan ve parlak bir yüzeye çarptığında ne diyor? Geldiği ortama geri döner. İşte bu olaya biz ne diyoruz? Işığın yansıması diyoruz. Işık aslında hem tanecik hem de dalga gibi hareket ediyor. Bunu ışığın ikili doğasında göreceğiz. AYT'de bahsedeceğiz biraz. Işık ikili bir doğaya sahiptir. Hem tanecik hem dalga özelliği gösterebiliyor. Bu olayda da her iki özellik de gözlenebilir. Yani yansıma olayında ışığın hem tanecik gibi davrandığını söylüyoruz hem dalga gibi. Bunlar birazcık AYT kısımları, sadece genel kültür tadında bilmeni istiyorum. Önce şu sağ taraftaki bir şekle bakalım. Şimdi bir tane aynamız olsun burada. Ayna veya parlak bir yüzey olarak düşünebilirsin buraya. Buraya bir tane ışın yolladığımızda ne oluyor? Bu ışın yansıyor. Güzel. Şimdi bu gelen ışını ben ayarlıyorum değil mi? Yani buradaki açıyı vesaire ben ayarlıyorum. Güzel. Yansıma kanunlarında çok önemli bir şartımız var. Nedir o şart hocam? Gelen ışının yaptığı açı yansıma açısına eşit oluyor. Yani gelme açısı yansıma açısına her zaman ne olacaktır? Eşit olacaktır. Sen buraya mesela 30 derece diye ayarlamışsındır. Yansıma açısı ne olacaktır? 30 derece olacaktır. Sen orayı 45 olarak ayarlarsın. Yansıma açısı ne olacaktır? 45 olacaktır. Yani şöyle bir ışın attığımızda o ışın gidip de böyle yansımaz. Böyle yansımaz. Orası kaç derece? 30 derece mi? Evet hocam. O zaman 30 dereceyle yansıyacaktır. Gelme açısı yansıma açısına her zaman eşittir. Şimdi bizim hayali olarak şu yüzeye çizdiğimiz bir dik var. Bu dike biz normal diyoruz. Normalle yapılan açı, bak çok dikkat et. Normalle yapılan açı. Şurası gelme açısıdır. Şurası yansıma açısıdır. Buraya mesela I, buraya da R dersem i'nin R'ye eşit olduğunu yansımada her zaman ne diyebilirsin? Söyleyebilirsin. Hocam şuralar ne? İşte şu açılar farklı mı başka açılar mı? Oralar aynayla yapılan açılar. Orayla şu anda bizim işimiz yok. Bizim işimiz nereyle ilgili? Bizim işimiz normalle yapılan açılarla ilgili. Burada normalle yapılan açı kaç derece? 30 derece. O zaman yansıma açısı ne olacaktır? 30 derece olacaktır. Diğer önemli bir detay. Ben buraya mesela kırmızı bir ışık yolladım. Güzel. Sonra da gittim mavi ışık yolladım. Gidip de mavi ışık şöyle mi yansıyacak? Böyle mi yansıyacak? Böyle mi yansıyacak? Hayır, böyle yansımayacak. Yansıma kanunlarında rengin bir önemi yoktur. Kırmızı gönder, mavi gönder, turuncu gönder, ne gönderirsen gönder. Gelme açısı neyse o açıyla ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Rengin önemi nerede olacak bizim için? Kırılmada olacak. Ancak yansımada herhangi bir şekilde ne yok? Ortamın ve Rengin önemi yok. Ortamdan kastımız ne? Mesela şu şekli ben şöyle komple mesela suya aldığımı düşün. Gittim bu sistemi suya aldım. Buradaki aynayı suya aldım. Gittim suyun içerisindeyken bir tane kırmızı ışını aynı şekilde yolladım. İşte sudayken farklı bir şekilde mi yansıyacak? Ben sana söyleyeyim, farklı bir şekilde yansımayacak. Yansıma dediğin şey ortamdan ve renkten bağımsızdır. Adamın tek umursadığı bir şey var. O da ne biliyor musun? Benim gelme açım ne? Çünkü ben ne yapacağım? O yansıma açısıyla yansıyacağım. O yüzden gelme açısı yansıma açısına eşit oluyor. Şimdi bunun sebebi ne? Bunun sebebi bizim Fermat prensibi dediğimiz bir olay var. Fermat prensibine dayanıyor. Fermat prensibi der ki ışık en kısa yolu izler. Mesela ben sana şuraya bir tane nokta alsam, mesela K noktası desem. Şuraya da L noktası desem. K'dan L'ye bir tane doğru çiz desem. En kısa yolu çiz desem nasıl çizersin? Muhtemelen şöyle çizersin değil mi? Evet, bence de böyle çizersin. Ancak gidip de böyle çizmezsin. İşte böyle çizmediğin için buradaki yansıma olayında da ışık ne yapıyor? En kısa yolu izliyor. Yani ışık da gidip şöyle bir yansıma yapamıyor. Şöyle bir şey yapamıyor. Veya şöyle gelip şöyle bir şey yapamıyor. Bunlara geometrik olarak bakıldığında en uygun olanı şu olarak söylenmiş ışık için. Yansıma açısı, gelme açısı eşit olacak şekilde gittiğinde ışık ne yapıyor? En kısa yolu izliyor. Tüm detay aslında bu. Şimdi şuradaki durumu inceleyelim. Bu sefer bizim ışınımızı biz bu şekilde yollamışız. Yüzeye şu şekilde dik gelmiş. Yalnız buradaki gelme açısı kaç derece dediğimde sakın bana 90 derece deme. Neden? Şimdi bu benim normalim değil mi? Evet. Gelme açısı dediğim şey gelen ışının normalle yaptığı açı değil mi? Evet. Şimdi sen ışını şöyle düşündüğünde küçülttün, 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 küçülttün. Şöyle getiriyorsun nereden baksan değil mi? Baksan aradaki açı ne kadar? 1 derece, 2 derece oldu. Şöyle yaptığımdan oldu. Arada açı falan kalmadı. Şu durum aslında ne durumudur? Gelme açısının 0 derece olduğu durum oluyor. Güzel. Burası 0 derece ise yansıma açısından ne olacaktır? 0 derece olacaktır. Yani normalde 0 derece açı yapacaktır. Yani dik gönderdiğimizde ne yapacak? Bir nevi kendi üzerinden geri dönecek diyebilirsin. Dediğim gibi bak çok önemli. Yansıma dediğin olay ortamdan etkilenmez. Gittin şu ortamı suya koydun. Hiçbir şey fark etmeyecek. Renkten ne oluyor? Bağımsız oluyor. Renge de bağlı değil. Ortama da bağlı değil. Gelme açısı yansıma açısına eşit oluyor. Şimdi burada ne demiş? Işık her zaman iki nokta arasında bak ne diyor? En kısa sürede gitmeye çalışır. Yani en kısa yolu izlemeye çalışıyor. Bu yüzden yansıma sırasında da o yolda ilerleyecektir. Bu Fermat prensibi olarak bilinir. Bunu bir genel kültür tadında olarak bilsen yeter. Yani Fermat prensibi dediğimde bu nedir dediğimde diyeceğin şey ışık en kısa yolu izler diyebilirsin. Güzel. Şimdi ışık her zaman rastgele değil, bazı sabit kurallara göre yansır. Bunlara biz ne diyoruz? İşte yansıma kanunları diyoruz. Ne diyoruz? Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzey normali aynı düzlemdedir. Mesela bu düzlem, bu bir düzlem, bu bir düzlem olarak söylediğinde. Yani mesela gelen ışın nereye geliyor? Elime geliyor değil mi? Yansıyan ışın nereden yansıyor? Elimden yansıyor. Normali nereye çiziyorum? Elime çiziyorum. Yani gelen ışın dediğin şey elimde, yansıyan ışın gidip de duvarda olmuyor. Yani öyle bir şey yok. Farklı düzlemlerde aynı düzlem üzerindedir. Bunu kelime olarak sorular, o yüzden burada vermek isterim. Hepsi aynı düzlem üzerinde. Sen masaya yolluyorsun. Gelen ışın masa üzerine, yansıyan Yansıyan ışın masa üzerinde, normal nerede? Masa üzerinde diyebilirsin. Geliş açısı sana bağlıdır. Bunu sen ayarlıyorsun. Yansıma açısına eşittir. Yani ışık nasıl geldiyse ne yapacaktır? O açıyla yansıyacaktır. En önemli olay zaten bu. Aynalar, su yüzeyleri ya da parlak cisimler bu kurallara göre ne yapacaktır? Işığı geri yansıtacaktır. Mesela böyle bir nasıl, nereden örnek verelim? Mesela bir tane masa aldınız. Masayı çok güzel <laughs> verniklediniz, cilaladınız, parlak yaptınız. Kendinizi orada mesela görebiliyorsunuz değil mi? Mesela orası da bir yansıtıcı yüzey olarak söylenebilir. Mesela bazen arabaları böyle cilalıyorlar. Arabaya bir bakıyorsun ayna gibi <laughs> oluyor dersin değil mi? Evet, mesela orası ne oluyor bizim için? Yansıtıcı bir yüzey oluyor. Parlak yüzeyler, aynalar, su yüzeyleri ne yapacaktır? Yansıma kurallarına göre ışığı ne yapacaktır? Yansıtacaktır. Güzel. Gelen ışın, yansıyan ışın ne dedik? Şu arkadaşın I açısı ne açısı? Gelme açısı. R açısı ne? Yansıma açısı. Şuradaki açılar ne? Şuradaki açılar bildiğin aslında ayna ile yapılan açı. Onlarla işim yok. Ancak I, R'ye ne olacaktır? Her zaman eşit olacaktır. Şurasını atıyorum 50 derece ise burası da ne olacaktır? 50 derece olacaktır. Buraya ne düşecektir? Dik olduğu için 40 ve 40 açılar düşecektir. Yansıma açısı, gelme açısı ne yapmıyorsun? Bunu unutmuyorsun. Kimle yapılan açılar bunlar? Normalle yapılan açılar. Şimdi peki benim yüzeylerim her zaman böyle dümdüz cila gibi, cillop gibi olmayabilir. Ne olabilir bazen? Dağınık da olabilir. Ne olacak hocam? Dağınık yansımada yansıma kuralları olmayacak mı? Hayır, her şey gene normal olacaktır. Hiçbir değişiklik olmayacaktır. Ne oluyor? Gelen ışın normal. Normal yine burada yüzeye ne yapılıyor? Dik olarak çiziliyor. Gelme açısı yansıma açısına eşit oluyor. Şimdi dağınık yansıma ne demek? Belki bunu bir yerlerde rastlamışsındır. Göl kenarına gittiğinde ağaçların o yansımalarını görüyorsun ama böyle ne görmüyorsun? Net görmüyorsun. Yani normal aynada baktığın gibi görmüyorsun. Biraz bulanık, birazcık bozukluklar görüyorsun. Neden oluyor bu? İşte o yüzeyin tam olarak pürüzsüz olmamasından dolayı, yani ışığın oradan dağınık yansımasından dolayı. Hafif ne görüyorsun aslında? Hafif bir dağınıklık görüyorsun. İşte o dağınıklığın sebebi zaten oradaki ışınların dağınık olarak yansımasından kaynaklı oluyor. O yüzden pürüzsüz olarak gördüğünde bir aynaya bakıyorsun, kendini cillop gibi görüyorsun. Ayna ne orada? Tam bir güzel bir yansıma yapıyor. Ancak su yüzeyine baktığında kendini tam net olarak seçemiyorsun. Bozukluklar meydana geliyor. Neden oluyor bu? Dağınık yansıma. Ancak dağınık yansıma olması demek yansıma kanunları uymuyor mu? Hayır. Tamamen uyuyor. Gelme açısı, yansıma açısı ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi mesela şöyle bir yüzey aldığında, şöyle bir yüzey aldığında ya da ne bileyim şöyle bir yüzey aldığında bunları çizilen dikler ne olacak? Normaller her zaman yüzeye dik olacak. Şöyle maviyle gösterirsem bak şöyle bir normal yok arkadaşlar. Böyle bir normal çizmeyi. Ne yapacaksın? Buraya dik çizeceksin. Bak bu bir diktir. Bu bir diktir. Atıyorum şöyle çizmeye çalıştığımızda şöyle atıyorum mesela şöyle birazcık daha yamuk sorsak diktir. Gidip de şöyle bir normal <laughs> sakın çizmeyin, tamam mı? Hani dik normal çiziyorum, direkt yüzeye böyle çiziyorsunuz. Hayır, olmaz. Burada ne önemli? Yüzeyde önemli olacak. Şimdi burada ne demiş? Işık kaynağından çıkan ışınlar göze ya doğrudan gelir ya da ne yapacaktır? Yansıyarak ulaşacaktır. Yani mesela bir ışık kaynağına bakıyorsan ne olacaktır? Işık kaynağından yine gözüne rahatlıkla gelir. Ya da bir yerden yansıyıp ne yapacaktır? Sana ulaşacaktır. Işık düz ve parlak bir yüzeyden düzgün bir şekilde yansırsa biz buna ne diyoruz? Düzgün yansıma diyoruz. Aslında sol tarafta İşlediğimiz durumdu. Işık pürüzlü bir yüzeyden yansıyorsa farklı yönlere dağılacaktır. Buna ise ne olacak? Dağınık yansıma olacaktır. Bu ışınlar birazcık farklı bir şekilde, dağınık bir şekilde senin gözüne ulaştığı için sen bunu ne yapacaksın? Biraz bulanık, birazcık net olmayan bir görüntü olarak göreceksin. Ancak dağınık yansıma demek yansıma kuralları burada ihlal ediliyor demek değildir. Unutma, dağınık yansımada bile ışık yansıma kuralları ne yapacaktır? Uyacaktır. Sadece yüzey pürüzlü olduğu için ışınlar farklı yönlere gidecektir. Bu da görüntünün sadece netliğini bozacaktır. Olay tamamen bu. Tamam. Burada önemli olan şey yansıma ortamdan etkilenmez. Yansıma renkten etkilenmez. Neye bakar? Gelme açısına bakar. Gelme açısı ne? 30 mu? Yansıma açısı 30'dur. Olayı bitirmiştir. Şimdi ne yapalım? İki tane kolay soru tarzımız var. Bir onlara bakalım. Şimdi soru tarzı bir de bakalım bize ne demiş. X ve Y yansıtıcı yüzeyler arasında şekildeki gibi gönderilen I ışını X yüzeyinden NX, Y yüzeyinden NY kez yansıma yaparak sistemden ayrılıyor demiş. Buna göre NX bölü NY oranı kaçtır? Ne yapıyorsun? Tatlı tatlı çiziyorsun. Başka bir şey yok. Tın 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 böyle bilardo topu gibi ne yapacaksın? Göndereceksin. Nasıl geldiyse o şekilde yansıtacaksın. Şurada birebir geldiğini fark ediyor musun? Evet, o zaman birebir götüreceksin. Nasıl götüreceğim hocam? Bak şöyle geldi. Birebir gidiyor bak. Birebir gidiyor. Birebir gidiyor. Pimpon topu gibi resmen. Yani ya da bilardo topu gibi diyebilirsin. Ne yapıyorum? Birebir geldi, birebir gitti. Birebir geldi, birebir gitti. Bak şu tam uca geldi. Yansır mı? Yansır. Sıkıntı yok. Gidip de böyle gitmeyecek sonuçta. Ne yapacak? Birebir olacak şekilde ayrılacaktır. Şimdi Y aynasında şurada bir kez yansıma var mı? Var. Şurada yansıma var mı? Var. Şurada yansıma var mı? Var. Var. Tamam. Başka bir yerde var mı? Yok. O yüzden N'ye ne diyebiliriz? 3 diyebiliriz. X aynasına geldiğimde şurada bir yansıma var mı? Var. Şurada bir yansıma var mı? Var. Şurada var mı? Var. Bunlar hep bak şöyle normalleri çizdiğinde dik olarak ne görüyorsun? 45 derece görüyorsun. Burada da var bir tane 4. Bir de nerede var? Şu uçta var 5. O zaman ne oldu? Bak yanıt 5 bölü 3 oldu. O yüzden doğru cevabım, sakın 4 bölü 3'e gitme. Hata yaparsın. Uçtan da yansıma olur. Sıkıntı yok. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Soru 2. Bir gölette duran bir kuğunun sudaki yansıması çok net ve simetrik görünürken bir evin göletteki yansıması daha dalgalı ve bozuk görünmektedir diyor. Güzel. Neden bozuk gözüküyor? Demek ki orada ne var? Dağınık yansıma var. Kuğunun yansıması o zaman ne olacaktır? Bir düzgün yansıma olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Evin yansıması buradaki görüntü biraz bozuk olduğu için dağınık bir yansıma olacaktır. Evin yansımasında yansıma kuralları geçerli değil mi? Hayır, tabii ki de yansıma kuralları geçerli. 30 dereceyle gelme açısı varsa yansıma açısı ne olacaktır? Yine 30 olacak. Yani 30'da geldi dağınık yansıyor, 50 ile yansımayacak. Öyle bir şey yok tabii ki de. O yüzden bu yargı ne oldu? Yanlış oldu. Geçerli olacaktır yansıma kuralları. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Hocam bu kadar mı yani yansıma dediğimiz şey? Evet, bu kadar. Bunları bilsen yeter. Daha ne söyleyebileceksin? Bütün kuralları söyledik zaten. Ortamdan ve renkten etkilenmemesi önemli. Bununla ilgili çünkü sorular sorulacak. Özellikle çukur ayna ve tümsek aynaya geldiğinde buradaki bilgiler benim çok çok işime yarayacak. Normalin nasıl çizildiğini bil. Gelme açısı, yansıma açısı, bunları bil. Nereye gelme diyoruz, nereye yansıma diyoruz. Bunları bil bana yeter. Diğer adımda düzlem aynaya geçeceğiz. Güzel işler de konuşacağız burada. O zaman ne diyelim? 92. adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.